Ulan bu tuvalet yine mi tıkanmış?
Anam bu da ne be? Ne oluyor be? Her yerim tuvalet suyu oldu.
Hemen kaçayım, yoksa bu iş bana patlar.
Geç kız içeri. Çabuk çağır şu maymun suratlı arkadaşlarını.
Bugün annem evde yok. Haydi bize gelin.
Tamam geliyoruz Safinaz. Safinaz bak ne getirdim.
Sus lan. Çabuk çıkar şunu. Annem size tuzak kurdu.
Bunun anahtarı nerede ya?
Al bunu kullan.
Bak ne kadar kolay oldu. Anam bu anahtarı kim verdi lan bana? Safinaz şu omuz kirini Haşmet amcaya fırlatsana.
Çok yakışıklı adamım canım. Bu Safinaz'ın kiri, hemen ona yardım etmem lazım. Hanımefendi, size kargo var.
Arkadaşlar, buradan kurtulabilmem için lütfen bana destek olun. Videomuzu beğenip yoruma da hangi takımı tutuyorsunuz yazın bakalım.
Hey ulan yine mi kaçtınız be?
Nasıl kurtardım sizi ama?